Sevgili günlük, bir yerleşeyim. Bugün günlerden neymiş? Galiba 20 Mayıs olması gerekiyor. Aynen 20 Mayıs 2021. Bugün okula gidemedim. Sabah kalktım aslında ama aşırı yorgun hissediyordum. Gitsem yine giderdim aslında ama hem motor hala bakımda. Yarın kısmetse alacağım. Umarım usta bu sefer geciktirmez. Hem de ne bileyim, içinde olduğum grupta yüzünü bile görmek istemediğim birisi var bana. Büyük kazık atan, kazık atmaktan ziyade beni yarı yolda bırakan birisi var grubumuzda. Benim bulunduğum ders grubunda yani. Aslına bakarsan çoğusunu affettim. Sınıfımda aramın kötü olduğu, bilmiyorum belki başkasının arası benimle kötüdür ama benim aram şu an kimseyle kötü değil. Bundan bir, bir buçuk, iki ay önce falan anlatmıştım. Hakkımda dedikodu yapan insanlar vardı. İftira atan, hem de iğrenç iftiralar atan insanlar vardı. Hepsini affettim. Sonuçta ölümlü dünya, düşman olmanın anlamı yok. Kimseye kin gütmenin anlamı yok. Lakin affedemediğim birisi var sınıftan. Ki bu insan, şimdi insan şöyle söyleyeyim, düşmanından bir kazık yediğinde onu affedebiliyor. Çünkü o senin düşmanın zaten, ondan bekliyorsun. O yüzden hani onları affettim ama insan dostundan, en yakın arkadaşın olarak gördüğü insandan kazık yiyince çok zor yani. Hakkımı, eğer ki hakkım varsa helal edeyim diyorum. İnanma bile içimden gelmiyor. O şu an belki umurunda bile değil muhtemelen bu durum ama ben takarım. Ben umursarım. Çünkü ben insanım. Benim duygularım var.
Yine de başına kötü bir şey gelmesini istemem o kişinin ama hakkımı da helal ediyorum da diyemem. Mümkün olduğunca çok konuşmamaya, karşılaşmamaya çalışıyorum. Konuşmak, karşılaşmak istemiyorum. Kalbini de kırmak istemiyorum. O gerçi benim onun hakkında yanlış düşüncelerim olduğunu düşünmüş. Beni tanımamış. Ben dostum dediğim insan hakkında yanlış düşünmem ama öyle düşünmüş. Neyse. Onun dışında bugün korumalı eldivenlerim, çantam geldi. Dizliği henüz kargolamamışlar. 25'inde kargolayacaklarmış sözde. 22'sinde yani yarın değil ondan sonraki gün 2 tane sınavım var. Bir yandan o sınavlara çalışmam lazım. Ambulans ekipmanları vesaire. Umarım kolay geçer, umarım güzel geçer. Kaza ve afet yönetimi sınavımız da 24'ündeymiş. Yani şu 4 günde 3 tane sınavım kaldı. Onları da halledeyim. Daha finalleri var bunun ama kolay olacağını umut ediyorum. Yani çok zor olacağını düşünmüyorum. Onun dışında bugün tüm gün evdeydim. Bu bin bin scooterlarına bindim. Kargomu almaya gitmek için şubeden. Gerçekten insan bu arada motosiklete alışınca, ne bileyim şu an tamire verince, servise, ustaya ya da bakıma verince nereye nasıl gideceğini bilemiyor. Hani çok zor geliyor. <laughs> Üşeniyorsun. Gerçi öteki türlü de sürekli motosiklet motosiklet kullan kullan hiç yürümüyorum hiçbir yere. Ne bileyim, sağlıksız aslında ama neyse. Bakalım bir 1000 lira falan masraf çıkacak. 1000 lira, hatta 2000 lira bile çıkabilir. Ama çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun, durumu toparlıyorum. Yavaş yavaş. Haftaya bir kazancım olmayacak muhtemelen. Bir hafta bir es verdik gibi bir şey oldu ama işte o haftanın hani amorti etti gibi, toparladım gibi.
Bakalım yine de tabii çok da rehavete kapılmamak lazım. Rehavet kelimesini doğru mu kullandım bilmiyorum ama. Yani çok rahatlamamak lazım. Öyle. Neyse, bir okula gidemedik işte bugün. Dedim sabah kalktım, o kadar yorgun hissediyordum ki. Ben neden bilmiyorum, birkaç gündür omuzum ağrıyor. Çok yoruluyorum. Aşırı halsiz hissediyorum. Şu an bile o kadar yorgunum ki konuşmaya bile halim yok. Bugün yaşadıklarım bunlardı. Yarın yeni bir günde umarım akşam motor alabilirim. Yeni maceralarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakal.